Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat altmış beşinci Mektup. Hayra delalet. Dostluğunuzun ifadesi olan mektubunuz bize ulaştı. Görmüş bulunduğunuz rüyaların manası anlaşıldı. Önceki rüyanızda evinizin merdivenlerinden yavaş yavaş yukarıya doğru selamet içerisinde tırmanıp ulaşmanız tebrike değer bir husustur. İnşallah Teala kalp evinizde de manevi yükselişe vesile olan derecelere yükselir, orada bulunan yabancı misafirlerden el çekip yüz çevirmeye muvaffak olursunuz. İkinci rüyada açıktan ve Mekke-i Mükerreme usulü üzere kaâmet getirmeye başlamış olmanız, İslam toplumuna mensup fertlerin bazılarını Allah'ı zikretmeye çağıracağınıza işarettir. Hayra yol gösteren, iyiliğe vesile olan onu yapan gibidir. Hadis-i şerifi gereğince, ahiret yolculuğunu ve ölümün hazin tablosunu düşünmeden habersiz ve orası için lüzumlu azığı hazırlamaktan gafil olan zavallıları uyarıp ikaz ederek, tevbe ve istiğfar ve bir takım evrat ve eskara teşvik edip yol göstermenizin ne kadar şan ve şerefi gerektireceği değerli şahsınızın da bildiği bir şeydir. Cenab-ı Hak bu ve bunun gibi şerefli kabiliyetlerden cümlemizi mahrum eylemesin. Kendi rızasını kazanmaya sebep olacak güzel amellerde muvaffak buyursun. Amin. Zikir ve fikirlerinizin nasıl olacağı hususunda bir şey açıklanmamış. İnşallah Teala o da yakın bir zamanda zuhur edeceğe benzemektedir. Biz fakir kardeşinizi de hayır dualarınızdan uzak tutmamanızı rica, teveccüh ve lütuflarınızın devamını istirham ederek sözlerime son veririm. Vesselamu aleykum. Seslendiren Abdullah Can.